Üç tur. Hazırsınız. Kızlar hazırız. Başlıyoruz dönmeye. Üçü de yatıyorsunuz. Dönelim. Bir, iki, üç. Evet, atıyorsunuz. Ah ah ah, olmadı. Bir sonrakiler, next one. You from Holland as well.
Şimdi de çok teşekkür ederim. Şimdi komple parçasını hep beraber söyleyeceğiz. Kom nasıl o? Komple komple. Tamam. Şimdi ben yine arka plan. Bakın bunu ilk defa deneyeceğim. Nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Ama bu sefer herkesin katılmasını istiyorum. V I P gruplarımızın da mümkünse. İlk önce bir şarkı söyleyelim bakalım hep beraber.
Boynu kırıldı.